<clears throat> Yeni güncelleme birlikte. Güncellemeyi inceleyelim. Ama arkadaşlar buraya koyalım. Şimdi burası yeni bir tanıtımı. Arkadaşlar evet arkadaşlar, yeni Evet, şimdi gizli yere gidelim. Gittik. Buraya dönüyoruz arkadaşlar. Ve buraya bırakıyoruz bunu. Şimdi şunu burada. Şimdi burası kamp, tamam mı arkadaşlar? Burası kamp yeri artık. Ve şunu şuraya koyalım. Bakın böyle kocaman ve büyük bir şey oluyor. Bir de onun yatağı var. Yeşil, en sevdiğim. Böyle yatıyorsunuz. Böyle uyuyorsunuz işte. İsterseniz çıkartayım. Mesela burada da marshmallow yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni güncellemede böyle yiyorsunuz işte. Böyle ısıtıyorsunuz onu. Hem bir de bir ev alalım. Mesela sizlerle. Mesela şu evi alalım. Kamyon kaldı orada. Kapatayım onu. Tamam. Basıyorsunuz. Sizlerle güzel bir ev seçelim. Mesela video içinde video yapalım arkadaşlar. Bakın burası benim evim, tamam mı? Evet arkadaşlar, kankam da yanımda. Kankama söyleyeyim. Kanka.
Arkadaşlar yeni fark etti ve evet. <laughs> Arkadaşlar şimdi sizlerle gelin arkadaşlar şurada biraz yatalım. Kum geldi çok. Evet, kankam da orada yatıyor arkadaşlar. Beraber yatıyoruz işte arkadaşlar. Şimdi ben hemen şuraya bakın, burasında mesela şey yapabiliyorsunuz. Mesela ne diyelim? Böyle yatıyorsunuz işte, kestiriyorsunuz. Mesela. Aha. Videonun adı ne olsun arkadaşlar? Tanıtım. Söyledim arkadaşlar. Herkes anlamıştır. Kankam da orada. Video içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi evimize gidelim. Bakalım arkadaşlar, gelin evimizi tanıtayım. Evimizi de göstereyim size. Evet arkadaşlar, burası benim evim. Dur. Kanka, seni ben römorti yapayım. Arkadaşlar muz verdi bana. Kanka muz niye lazım? Neyse ben de oturayım şöyle. Ben de oturayım. Muz elimde kaldı arkadaşlar. Durun, muzu çıkartacağım bir dakikalığına. Bekleyin. Muz elimde kaldı. Ha tamam. Ha, mesela arkadaşlar böyle yatabiliyorsunuz. Söyleyeyim. Kankam da burada. Benimle. Şimdi arkadaşlar size şurayı tanıtayım. Bakın gördüğünüz gibi burası evimin içi. Ve burası yatağım. Burada yatağım. 3 tane yastık var. Burada da kitabım var. Kankam giyiniyor arkadaşlar. Ha, burada da ellerimizi yıkıyoruz. Kankam da yıkasın arkadaşlar. Kankam orada. Şimdi arkadaşlar yukarı göstermek istiyorum. Yukarısı bildiğiniz gibi şöyle. Şunu da koyayım şuraya. Bakın şöyle. Uf, tam tam istediğiniz gibi. <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu. Dur kankam gelince ne yapacak?
Ha. İyi ki kanka, ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi burada yatıyoruz. Kestiriyorum. <laughs> Çok komik oldu arkadaşlar. Bakalım kankam da arıyor. Bulmaya çalışıyor. Evet, buldu. Gördüğünüz gibi renk değiştiriyor ya. Yani söylemeyi unuttum. Bunlar renk değiştirebiliyor arkadaşlar. Şimdi tamam, kankam beni çağırıyor arkadaşlar. Yani dedi. Geliyorum. Dur ben de çıkartayım. Dur bir. Dur. Heh, çıkarttım. Evet, <laughs> nereye gidiyoruz anlamadım. Ama gidiyoruz bir yere işte. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Yoksa banka mı soyduracak bize? Yok be. Oha kanka ne? <laughs> Kanka bir şeylik girdi arkadaşlar. Böyle dolanıyoruz. Bebek ağlıyor, bebeği yedim lan. Şimdi gidiyoruz. Ay. Ay Allah'ım yarabbim. İnsanlar da çok acayip. Tamam. Hastaneye gidelim dedi. Galiba bir şeylik. Ha, dur dur. Aa evet. Dur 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 dur. Şurada. Tabii. Evet arkadaşlar. Sonra bu. Ay, evet arkadaşlar, gördünüz mü gizli yeri? Çok güzel. Şuradan da şöyle çıkılıyor. Evet, çıktım. Çıkıyorum. No on the gravity. Çok zor arkadaşlar. Şöyle yüzmelik bir yere geliyorsunuz. Biraz zor. Söyleyeyim. Zor. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle. Ve bir büyük yerdeyiz. Bakın diyor ki power offline. Power offline yani. Şunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama burada atomik gibi bir şeyler olmuş. Ve bakın buraya düştüğümüzde de böyleyiz. Efendim. Tamam. Reset diyelim arkadaşlar. Evet, reset dedim.
Biraz uzun oldu. Ay neyse. Arkadaşlar. Dur. Ne yapıyorsun?
Bir şeyler bakıyor, oyun oynuyor.
Böyle kapa çeneni.